Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere yedinci sınıfın son ünitesi olan küresel bağlantılar ünitesinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Çünkü ülkemiz özellikle bulunduğu konum itibariyle çok kritik bir yerde, değil mi? Bakın, üç kıtanın birbirine en yakın olduğu yerdeyiz. İki tane boğazımız var, İstanbul ve Çanakkale boğazları. Üç tarafımız denizlerle çevrili, petrol zengini ülkelere komşuyuz. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyoruz. Nedir bu politika? Yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta barış, dünyada barış. Bunun için tabii ki dünyada kurulmuş bazı kurum ve kuruluşlara ülkemiz üye olmuştur. Hem siyasi anlamda ittifaklar kurmaya çalışmıştır, hem ekonomik anlamda ittifaklar kurmaya çalışmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, küresel bağlantılar ünitesi de bitmiştir. Dolayısıyla yedinci sınıfın son videosu da bitmiştir. İhtiyaç duyduğunuz tekrarları yapmak üzere geçmiş videolarıma tıklamanızı tavsiye ediyorum. Sorularınızı çözmeyi ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere yedinci sınıfın son ünitesi olan küresel bağlantılar ünitesinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bildiğiniz gibi dış politikada kurulduğu günden bugüne kadar belirlediği ve uygulamaya çalıştığı bir politika vardır. Nedir bu politika? Yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta barış, dünyada barış. Bunun için tabii ki dünyada kurulmuş bazı kurum ve kuruluşlara ülkemiz üye olmuştur. Hem siyasi anlamda ittifaklar kurmaya çalışmıştır, hem ekonomik anlamda ittifaklar kurmaya çalışmıştır. Çünkü ülkemiz özellikle bulunduğu konum itibariyle çok kritik bir yerde, değil mi? Bakın, üç kıtanın birbirine en yakın olduğu yerdeyiz. İki tane boğazımız var, İstanbul ve Çanakkale boğazları. Üç tarafımız denizlerle çevrili, petrol zengini ülkelere komşuyuz. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyoruz. O yüzden ülkemiz gerçekten çok kritik bir noktada ve bu sebeple kendini de korumak, dünya barışına da katkı sağlamak üzere pek çok kurum ve kuruluş da yerini almıştır. Şimdi bunları şöyle inceleyeceğiz sizinle. Öncelikle dünya barışına katkı sağlamak üzere kurulmuş ve Türkiye'nin de üye olduğu kuruluşlardan bahsedeceğiz. Sonra da çeşitli ekonomik işbirliklerinden bahsediyor olacağız. Bu kurumların pek çoğunun adını duyduğunuzu tahmin ediyorum. Ben size küçük küçük hatırlatmalar yapıyor olacağım.
Pek çoğunuzun bildiğini düşündüğüm Birleşmiş Milletler Örgütü ile başlayalım. Şimdi bir kere Birleşmiş Milletler aslında başka bir kuruluşun devamı değil mi? Hangisinin? Milletler Cemiyeti ya da o zamanki adıyla Cemiyeti Akvam. Şimdi ne oldu? Birinci Dünya Savaşı bitti. Dünya barışını sağlamak üzere bir cemiyet kurulması kararı alındı ve kurulan bu cemiyet ne oldu? Milletler Cemiyeti oldu. Yani Cemiyeti Akvam oldu. Ama bu cemiyet işini yaparken Türkiye'de bir süre sonra bu cemiyete üye olmuşken hayda ne patladı? İkinci Dünya Savaşı patladı. İkinci Dünya Savaşı patladıysa o zaman bu cemiyet barışı sürdürme görevini yerine getiremedi. Ya bir şekilde birilerinin tarafını tuttu, bir şekilde görevini yerine getiremedi. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı patladıktan sonra bu cemiyet dağıldı ve İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra yeni bir cemiyet kuruldu. Türkiye'de bu cemiyete kurucu üye oldu. İşte bu cemiyet neresi? Birleşmiş Milletler. Genel merkezi neredeymiş arkadaşlar? New York'taymış. Türkiye kurucu üyelerinden ve işte gördüğünüz gibi yüz doksan üç üye ülkeden bahsediyoruz ki sürekli sayısı değişiyordur diye düşünüyorum. Şimdi Birleşmiş Milletler büyük bir çatı olarak düşünün, tamam mı? Bu çatının altında farklı farklı konularla alakalı kurulmuş, temelde Birleşmiş Milletler'e bağlı olan bir sürü kuruluş var. Bunların bazılarından bahsedeceğim size. Mesela Gıda ve Tarım Örgütü. Şimdi adı üzerinde neyle ilgileniyor demek ki? Tarım ürünleriyle, gıdanın her yere ulaşabilmesiyle. Bakın, dünyadaki doğal kaynakların azalması ve küresel ısınma nedeniyle üretimin düşmesi ve açlığın yaşanması sebebiyle bu konulara eğilen, bu konularla ilgili tedbirler almaya çalışan, kampanyalar yapan, işbirlikleri yapan bir kuruluştur Gıda ve Tarım Örgütü. Şu gördüğünüz kısaltmalar İngilizce isimlerinden alınan kısaltmalar, fark edeceğiniz gibi. Sonra e, koronavirüs vakasıyla beraber biliyorsunuz çok fazla adını duyar olduk. Dünya Sağlık Örgütü. Ne yapıyor? Bakın burada başka örnekler vermişiz. Biz verem, çiçek, AIDS, hepatit gibi salgın hastalıklarla mücadele etmek amacıyla bin dokuz yüz kırk altı yılında oluşturuluyor. Türkiye'de üye oluyor ve gerçekten dünyada gerçekleşen salgın hastalıklarla ilgili yardım götürmek, hastalığın daha fazla yayılmasını engellemek üzere büyük adımlar atan bir kuruluş oluyor. Sonra Uluslararası Para Fonu. Şimdi bu da ne yapıyor? Küresel ve finansal düzeni talep eden bir kuruluş olarak ortaya çıkıyor. Yani borsa ve döviz kurları ile ilgili denetim yapıyor. Fırlamaları, düşmeleri denetliyor.
Uluslararası Çalışma Örgütü ne yapıyor? Ülkelerdeki çalışma yasalarında ve bu alana ilişkin çalışma standartlarının belirlenmesinde destek oluyor. Nerede bakın tabii ki İsviçre'de, Cenevre kentinde. Çünkü bu koşulların gerçekten en iyi olduğu ülkelerden birisidir İsviçre. Evet, bakın buradaki çocuk resimlerinden anladığınız üzere bu kuruluş hepinizin de çok iyi bildiği Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu. Ne yapıyor bu Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu? Bakın, Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmenin doğrultusunda Türkiye'de yaşayan en zor durumdaki çocukların eğitim, korunma, sağlık, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılıyor. Ergenlik ve gençlik alanlarındaki ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışıyor tabii ki. Şimdi Türkiye üye oldu UNICEF'e. UNICEF Türkiye için bunları yapıyor. Başka ülkeler için de tabii ki çocuk hakları, çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması için girişimlerde bulunan, desteklerde bulunan, işbirlikleri yapan bir kuruluş. UNICEF'le karıştırıyorsunuz bazen ama karıştırmayın. UNESCO var bir de biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler Eğitim Bilim Kültür Örgütü. Şimdi UNICEF çocuklara destek oluyor. UNESCO da dünya kültür mirasının korunması için tedbirler almaya çalışıyor. Diyor ki mesela duyuyorsunuz bazen gazetelerde, dergilerde okuyorsunuz, televizyonlarda duyuyorsunuz. İşte UNESCO tarafından dünya kültür mirası listesine alınmıştır şu eser diyor. Bazen bu soyut varlıklarda olabiliyor, bazen somut varlıklarda olabiliyor, bazen bir sanat eseri oluyor, bazen tarihi bir eser oluyor veya bir bölge oluyor. Bakın Türkiye'nin UNESCO listesine giren eserlerinden bazıları İshak Paşa Sarayı, Mardin'in kültürel peyzaj alanı, Sümela Manastırı, Alahan Manastırı, Alanya kazı alanı ve çevresi, Ahlat eski yerleşimi ve mezar taşları gibi gibi örnekler görebilirsiniz. Sadece Türkiye için değil, UNESCO Birleşmiş Milletler'e üye olan ülkelerdeki tüm kültürel, bilimsel eserlerin korunması için çalışmalar gerçekleştiriyor. Devam ediyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı. Şimdi adı üzerinde İslam İşbirliği olduğuna göre bu Birleşmiş Milletler'e bağlı değil tabii ki. Bu nasıl? Müslüman devletlerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bir kurum. Ne yapıyormuş? Üye devletler arasında işbirliği ve dayanışmayı koruyarak İslam dünyasının hak ve çıkarlarını gözetmeye çalışıyor. Merkezde nerede? Suudi Arabistan'da elli yedi tane de üyesini görüyoruz. Adından da anlayacağınız gibi bu şekilde oluşturulmuş bir kuruluş. Sonra bakın yine adından anlayacaksınız. Türk Devletleri Teşkilatı. O zaman bunlar da Türk devletlerinin işbirliğidir. Türk devletleri bir araya gelerek işbirliği, özellikle tarihi ve kültürel bağlarını kullanarak bir işbirliği geliştiriyorlar. Genel merkezi ülkemizde bu kuruluşun İstanbul'da ve Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve Kırgızistan'da bu kuruluşun üyesi. Devam ediyorum. Dünya Gıda Programı. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir program yine. Bu da belli durumlarda, mesela doğal afetler durumunda, savaş durumunda gıdaya olan ihtiyaçları tespit edip bölgeye yardım götürülmesini sağlayan bir kuruluş arkadaşlar. NATO, NATO'nun adını kesin duymuşsunuz. Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü, Kuzey Atlantik Paktı diye de bilinir. NATO'nun genel merkezi Belçika'da. Türkiye NATO'ya üye olmakla beraber hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bir işbirliği sağlamıştır. on iki üyesi varken ilk etapta zamanla yirmi dokuz üyeye çıkmıştır NATO'nun üyeleri. Avrupa Konseyi ile devam ediyorum. Genel merkezi Fransa'da bulunan bu kuruluş bin dokuz yüz kırk dokuz yılında oluşturulmuştur. kırk yedi ülke üyesidir. Ne yapar? İnsan hakları, demokrasi ve hukukun devamlılığıyla ilgili tedbirler almaya, bununla ilgili girişimlerde bulunmaya çalışır. Evet, şimdiye kadar gördüğümüz örnekler daha çok siyasi anlamda işbirlikleri ve yardımlaşmayla alakalı kurum ve kuruluşlardı. Buradan sonra göstereceklerim neyle alakalı olacak? Ekonomik işbirlikleri olacak. Bakın, ekonomik işbirliği dediğimde aslında ilk akla gelen nedir? Avrupa Birliği'dir. Avrupa Birliği bir Kasım bin dokuz yüz doksan üçte kurulmuş, Avrupa devletlerinin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan bir birliktir. yirmi sekiz ülke üyesidir Avrupa Birliği'nin. G yirmi duydunuz mu hiç acaba? Böyle biraz reklamları falan dönüyordu aslında, belki tabelaları falan görmüşsünüzdür. Şimdi G yirmi gelişmiş yirmi ülke anlamına gelir ve bu gelişmiş yirmi ülkenin bir araya gelerek oluşturduğu bir zirvedir aslında. iki bin on beş yılında da Türkiye'de yapıldı bu. Türkiye arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi ekonomik anlamda da gerçekten bir e, koridor olarak kullanılmakta. Çünkü petrol zengini ülkelere yakın bir ülke, boğazlara sahip, üç tarafı denizlerle çevrili. Bu sebeplerle de gerçekten kritik bir yerde olduğu için ekonomik işbirliklerinde de yerini almaktadır. Ne yaptı G yirmi zirvesinde katılan devletler? Ülkelerin ekonomik sorunlarını uluslararası alanda dile getirilmesine imkan sağladı ve bununla ilgili alınabilecek tedbirlerle ilgili örnek paylaşımlarda bulundular. Devam ediyorum. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
Adı üstünde Karadeniz Ekonomik İşbirliği. Ha, o zaman bunlar kimler? Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler arasında yapılmış anlaşmalar, sözleşmeler. Genel merkezi neresi? İstanbul. Kaç tane üyesi var? on iki tane üyesi var. Diyorlar ki biz kendi içimizde ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkileri geliştireceğiz. Bunun için çalışmalar yapacağız diyorlar. Çalışın. Evet, bir diğer kuruluş Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaşma Koridoru. Şimdi burada ne var? Bakın Avrupa, Kafkasya, Asya diyor. Karadeniz, Kafkasya ve Orta Asya'da uluslararası ulaşımı gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Siyasi ve ekonomik olarak ilerlemek için işbirliğine ihtiyacımız var. Bu işbirliğini de bu şekilde gerçekleştiriyoruz. on üç ülke üye ve Azerbaycan Genel Merkezi'nin bulunduğu yerdir diyorum. Yine bence duymuş olacağınız bir kuruluş G sekiz, gelişmiş sekiz ülke. Ne yaptılar? on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedide oluşturdular. İstanbul'da genel merkezi oldu ve üye ülkeler ne yaptılar? Ekonomik ve ticari işbirliği yaptılar. Zaman zaman toplantılarını yapıp projelerini paylaşıp işbirliklerini sürdürüyorlar. Yine bakın Karadeniz için işbirliği vardı ya. Bu da ne için işbirliği? Akdeniz için işbirliği. E o zaman da ne oldu? Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler, e bizim Akdeniz'e de kıyımız var. O zaman bu kuruluşa da üye olduk. Genel merkezi Barcelona'da arkadaşlar. Avrupa Akdeniz bölgesinde barış, istikrar, güvenlik ve ortak ekonomi çabalayan bir kuruluştur. Bunun için kırk üç üye ülkesiyle işbirliği sağlamaya çalışmaktadır. Evet, devam edelim son iki kuruluşumuzla. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı. Anadolu doğalgaz boru hatlarının kullanıldığı bir coğrafyadır arkadaşlar. Mesela Bakü-Ceyhan-Tiflis hattı vardı. Türkiye'de maden zengini ülkelerle bu madenlere ulaşmayı isteyen Avrupalı ülkeler arasında bir koridor oluşturuluyor. Bunun için tabii ki bir işbirliği, bir anlaşma yapılması lazım. Bunlardan bir tanesi de işte TANAP dediğimiz anlaşmadır. Son bir kuruluştan bahsediyorum. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, on tane üye ülkesi var. bin dokuz yüz seksen beş yılında kuruluyor ve üye ülkelerin kalkınmalarına yardımcı olmak, bölge içi ticareti geliştirmek üzere o ülkelerin birbiriyle, yani diyor ki hani bir ticari faaliyette bulunacaksak diyor, Aynı ürün A ülkesinde de B ülkesinde de varsa, hani biz burada bir işbirliği oluşturduk ya, oradan değil de benden al diyor. Biz diyor kendi içimizdeki ticareti geliştirelim, kendi ekonomimizi güçlendirelim diyor. Bununla ilgili çeşitli anlaşmalar yapıyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, küresel bağlantılar ünitesi de bitmiştir. Dolayısıyla yedinci sınıfın son videosu da bitmiştir. İhtiyaç duyduğunuz tekrarları yapmak üzere geçmiş videolarıma tıklamanızı tavsiye ediyorum. Sorularınızı çözmeyi ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.